Yerel seçimler sevgili izleyenler, bir başka deyişle mahalli idareler seçimleri ülkemizin ana gündem maddelerinden biri. Yalnızca 54 gün kaldı. Bu süreçte hem iktidar cephesinden hem de muhalefetten haber vermeye devam ediyoruz. Gün uyandırma mesaimizde. Edem'in girizgahı yapmıştım. AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum çalışmalarını devam ettiriyor. Bu kez Tuzla TOKİ konutları hak sahipleriyle buluştu. Vatandaşla sohbet etti. Sorunlarını dinledi. Gelsin ekranlara.
Nasılsınız?
SENİN yüzünden reklam oldu galiba. Ne, niye ki niye?
Ama başkanım.
Sen çekiyor muydun? Ne oldu?
Kamerasını kapattığı iddia edilmişti. Murat Kurum o vatandaşla karşılaştı. Gülümseten bu diyalog ortaya çıktı.
Telefonu kapatma olayı vardı, o kişi de benim zaten.
Sen misin o?
Başından beri benim zaten.
Sen misin şu telefonu kapat? Biliyor musun?
Evet ama ben sizi çekiyordum zaten sizi. O oydum yani.
SENİN yüzünden reklam oldu galiba.
AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Kurum saha çalışmalarına devam ediyor. İlçe ilçe gezerek vatandaşlarla bir araya gelen Kurum bu kapsamda Tuzla TOKİ konutları hak sahipleriyle de buluştu. Tuzla Belediye Başkanı Şadi Yazıcı da Murat Kurum'a eşlik etti.
Bu millete verdiği sözleri hiç ama hiç tutmayan anlayışı hiçbir zaman aramıza sokmadık. Hep milletimizle bugün olduğu gibi el ele olduk, gönül gönüle olduk ve sorundan da hiç kaçmadık. Yani bir sorun varsa hep o sorunun çözüm tarafında olduk.
Kurum bugüne kadar verdiği bütün sözleri tuttuğunu vurguladı. Vatandaşları tek tek dinledi.
Ama siz duyarlılık gösteriyorsunuz. Bu bizim için büyük bir mutluluk, sevinç. Bunu da eğer sizin katkılarınızla, ki zaten el atmışsınız, çözüme kavuşacağına kalben inanıyoruz.
Evet. Evet.
Şahsınıza çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Geldiğiniz için, bu fırsatı verdiğiniz için tekrar arkadaşlar ve kendi adıma teşekkür ederim.
Vatandaşın yanındayım mesajı verdi. TOKİ sürecini onlar adına takip edeceğini söyledi.
Telefonu kapatma olayı vardı, o kişi de benim zaten.
Sen misin o?
Başından beri benim zaten.
Sen misin şu telefonu kapat? Biliyor musun?
Evet ama ben sizi çekiyordum zaten sizi. O oydum yani.
SENİN yüzünden reklam oldu galiba.
Toplantıya katılan isimlerden biri de hak sahiplerinden Görkem Yavuz'du. Sosyal medyada kamerasının kapatıldığı iddialarıyla gündeme gelen Yavuz'la karşılaşan Kurum şaşkınlığını gizleyemedi. Kurumla Yavuz arasında samimi bir sohbet yaşandı.
SENİN yüzünden reklam oldu galiba. Ne, niye ki niye?
Ama başkanım barıştık, anlaştık.
Sen çekiyor muydun? Ne oldu?
Bir sıkıntı yok yani ondan dolayı. Derdimizi anlatma fırsatımız oldu. Sağ olsun geldi. Bizi dinleme fırsatı yakaladığı için kendisine gerçekten teşekkür ederiz.
Murat Kurum'un bir sonraki adresi Çekmeköy Belediyesi'nin düzenlediği Hamsi Festivali'ydi. Festivalde konuşan Kurum, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu eleştirdi.
Yarı zamanlı belediyecilik yapmayacağız. Arada bir öyle belediyeye uğrayayım, arada bir İstanbul'u düşüneyim demeyeceğiz. 7 gün 24 saat belediyecilik yapacağız. Sadece İstanbul diyeceğiz.
Kurum vaatlerini yineledi.
1 Nisan'dan itibaren İBB olarak gençlerimizin burs miktarını 10.000 liraya çıkarıyoruz.
Ve her yılda bu rakamı artıracağız. 650 bin yeni yuvayı 5 yılda sizin için bitireceğiz. 100 bin sosyal konutumuzu 18 ayda tamamlayacağız. Ve işte 328 kilometre metro hattını 650 kilometre yapacağız.
Toplu ulaşıma ayrı bir parantez açtı.
10 yıl sonra artık ulaşım bir çile olmayacak. Ve toplu ulaşımdaki metro ağını 1004 kilometreye çıkaracağız. İstanbul'un metro gitmeyen tek bir ilçesini bırakmayacağız. Ve ortalama trafik süresini 64 dakikadan 39 dakikaya düşüreceğiz.